Birisi Sünni, birisi Alevi. Hazreti Ali'nin halifelik konusunda birbirleriyle çok sert bir şekilde münakaşa ediyorlar. Geriye döndüm. Dedim ki arkadaşlar kusura bakmayın. Yüksek sesle konuştuğunuz için ister istemez bu aranızdaki münakaşaya şahit oldum. Şimdi dedim Alevi vatandaşımıza bir hususu sizden öğrenmek istiyorum. Bana lütfen kanaatinizi söyler misiniz? Buyur efendi dedi. Hazreti Ali cesur bir adam mıydı, korkak bir adam mıydı dedim ben. Cesur adam dedi. Peki dedim Hazreti Ali'ye cesareti üzerinden kaç puan veriyorsun? 10 veriyorum dedi. Ben dedim ki Hazreti Ali'ye kendi adıma söylüyorum. 10 üzerinden 100 vermeyen alçaktır. Ben de 100 veriyorum. Anlaştık mı? Anlaştık dedi. Peki dedim Hazreti Peygamber buyuruyor ki haksızlık karşısında susan dil şeytandır. Hazreti Ali Peygamber'in bu hadisini biliyor muydu? Biliyordu tabii. Peki Hazreti Ali bir haksızlık karşısında susarak şeytan durumuna düşecek adam mıdır? Değildir dedi. 10 üzerinden kaç veriyorsun dedi. Daha önceden ben 100 dedim ya. 100 dedi. Ben dedim ki bu konuda Hazreti Ali'ye 10 üzerinden 1000 vermeyen alçaktır. Ben de 1000 veriyorum. Anlaştık mı? Anlaştık, tamam. Şimdi dedim sizden öğrenmek istediğim hususu. Bana diyorsunuz ki Hazreti Ali çok cesur adamdı. Ve diyorsunuz ki haksızlık karşısında susarak şeytan durumuna düşmeyecek insandı. Ve arkasından diyorsunuz ki halifelik Hazreti Ali'nin hakkıydı. Eğer Hazreti Ali'nin hakkıydı ise çekerdi kılıcını, giderdi Hazreti Ebu Bekir'in karşısına. Ona derdi ki ya Ebu Bekir sen kim oluyorsun halifelik makamına oturuyorsun? Kalk oradan, orada ben oturmalıyım, ilk halife ben olmalıyım dedi. Hazreti Ali, Hazreti Ebu Bekir'e böyle bir itirazda bulundu mu? Bulunmadı. Hazreti Ömer'e bulunmadı. Hazreti Osman'a bu. Size ne oluyor ya dedim. Yani Hazreti Ali'nin ilk halife olması gerektiğini burada Sivas'ta bu Ulaş nahiyesinde siz biliyorsunuz da Mekke'de Medine'de yaşayan Hazreti Ali bunu bilmiyor muydu? Dedim. Ses yok. Arkadaş dedim ben bıktım usandım. 1000 yıldan beri biz hep bu işin münakaşasını yapıyoruz. Allah aşkına gidin getirin Hazreti Ali'yi dedim. Biz de gidip getirelim Hazreti Ebu Bekir'i. Halifelik makamını ondan alalım ve verelim Hazreti Ali'ye. Bu kavgayı bitirelim ya. 1000 yıldan beri durmadan Hazreti Ali olmalıydı yok olmamalıydı şeklinde bir münakaşa. Olacak iş değildi. Gidin getirin dedim. Bana dedi ki efendi bu mümkün değildi. Neden dedim? Efendi dedi ikisinin de kemikleri sürme olmuş dedi. Ya kardeşim mümkün değilse biz neyin kavgasını yapıyoruz ya? Hani hayatta olsalar amenna anlarım. Ama hala 1000 yıldan beri yok o olmalıydı, yok o olmamalıydı diye kardeş kavgalarının içerisine giriyoruz. Yapmayın, yakışmaz. Hazreti Ali'nin kemiklerini sızlatıyorsunuz. Sesini çıkarmadı. Ama burada ayan beyan ortaya çıkıyor. Bizim halkımızın bu konuda katiyen bilgisi yoktur. Okumadıkları için mesele hep bir kör dövüşü haline gelmektedir. Halbuki bizim kitabımız Kur'an-ı Kerim biliyorsunuz oku emriyle başlıyor. Evet. Ve Hazreti Ali Efendimiz bana bir harf öğretenin kölesi olurum diyor. Gerçekleri araştırarak ve görerek kabul edin, inceleyin, benimseyin diyor. Bunlardan hiçbirisi yok.
Yine bu münasebetle bu konudaki büyük bilgisizliğimizi ortaya koymak bakımından söylemek istiyorum. 1968 yılında Sivas'ta bir Hacı Bektaş Veli Gecesi yapıldı. Hacı Bektaş Veli Gecesi. Aleviler düşünmüşler, Sünniler adına Yavuz Bülent konuşsun diye. Çünkü benim biliyorlar bu konuda Sureti Katiye'de Alevi camiasına menfi bir nazarla bakmadığımı çok iyi biliyorlar. Sünniler adına benim konuşmamı istemişler. Aleviler adına da şimdi İstanbul'da bulunan çok değerli bir arkadaşım var, Hüseyin Yıldırım. Onun konuşmasını istemişler. Biz o konuşma için hazırlandık ve gittik. Sivas'ta bir sinema salonunda yapılıyor Hacı Bektaş Veli Gecesi. Ben perdenin arkasında sıranın bana gelmesini bekliyorum. Sivas ve çevresinden gelen Alevi halk şairlerimiz, ozanlarımız var. Onlarla çok yakın temas halinde olduğumuz için konuşma esnasında görüyorum, anlıyorum. Hepsi sarhoş. Hepsi zil zurna sarhoş içmişler. Hacı Bektaş Veli Gecesi'ne gelmişler. Allah şahit çıktım perdenin önüne. Dedim ki aziz misafirler, ben sıramı beklerken Sivas ve çevresinden gelen şairlerle yakından sohbet halindeydim ve muttali oldum, gördüm. Baktım, anladım ki hepsi sarhoş gelmiş. Bir insan içmez mi? İçer. Ne kadar? 365 gün içer dedim bir insan. Ama Hacı Bektaş Veli gecesine gelen bir adam Hacı Bektaş Veli Hazretleri de hürmeten bu gece içmez. Bu gece burada içmez, gider dışarıda meyhanede sabaha kadar kafasını çeker. Şimdi dedim bu sarhoş ağızlar burada Pürüm Hacı Bektaş Veli, Pürüm Hacı Bektaş Veli diye sazın tellerine vurdukça Hacı Bektaş Veli Hazretleri'nin de orada Hacı Bektaş'ta kemikleri sızlayacaktır. Üzerimde Hacı Bektaş Veli Hazretleri'nin makalat kitabı var. Burada getirdim bu konuları konuşacağımızı tahmin ettiğim için. Bu kitabın 4. sayfasını açtım, okudum. Burada da bütün Alevi ve Sünni seyircilerimiz için bilhassa okumak istiyorum. Hacı Bektaş Veli diyor ki bu Makalat isimli kitabının 6. sayfasında, dikkat buyurun bu çok mühim. Bir kuyuya bir damla şarap, içki damlarsa, bir damla. O kuyunun suyunu bir kere boşaltsalar, dışarı dökseler, o suyun döküldüğü yerde ot bitse de o otu koyun yese, takva ehli kavlince o koyunun eti haramdır. Bir damla. Düşünebiliyor musunuz bunu? Hacı Bektaş Veli Hazretleri söylüyor. Kendi kitabında, bu kitap da Makalat da Kültür Bakanlığı tarafından basılmış 64 sayfalık bir kitaptır. Şimdi bir kuyuya bir damla içki düşecek. Siz o kuyunun sularıyla kuyunun etrafındaki otları sulayacaksınız. O otu bir kuzu veya koyun yiyecek. Hacı Bektaş Veli diyor ki o koyunun veya kuzunun etini yemek haramdır. Çünkü İslam içkiyi haram kılmıştır diyor. Hacı Bektaş Veli Hazretleri bunu böyle söylüyor makalatta. Ama makalattan hiç haberi olmayan bizim Alevi kardeşlerimiz de sanki Hacı Bektaş Veli Hazretleri içkiyi met ediyormuş veya içkiyi tabii karşılıyormuş gibi bir tavırla konuşuyorlar. O akşam ben Alevilik hakkında bildiklerimi büyük bir açıklıkla ortaya koydum. Ve yeminle söylüyorum. Bizim Sivas'ta usta malı alıp satan bir Alevi şairimiz var. Bu Sabancı cinayetine karışan bir kızcağız vardı.
Yurt dışına kaçtı biliyorsunuz.
Evet, Belçika'ya.
Efendim?
Belçika'ya kaçtı.
Belçika'ya kaçtı. Onun amcası Sivas'ta Divriği'de oturuyor.
Fehriye Erdal.
Evet.
Fehriye Erdal'dı ismi.
Fehriye Erdal, evet. Mahmut Erdal inşallah hayattadır. Hayattaysa Allah ömrünü uzun etsin. Geldi yanıma diz çöktü, dedi ki abi vallah billah dedi çok sıkıştım dedi, dışarıya çıkacaktım. Ama kendimi tuttum çıkamadım. Çünkü ben bu kadar Hacı Bektaş Veli gecesine katıldım. Hiçbirisinde bu sizin anlattıklarınızı bize söylemiyorlar dedi. Şimdi bu Hacı Bektaş Veli Hazretleri'nin kitabından istifade ederek onu olduğu gibi biz ortaya koymazsak, bir takım cahil cühela adamların eline bırakırsak Türkiye çok büyük felaketlerle karşı karşıya kalır. Yani bindiğimiz dalı kendimiz kesiliyoruz. Bunun önüne geçmenin tek yolu okumaktır, araştırmaktır. Mehmet Akif'in çok doğru bir tespiti var. Bundan 100 yıl önce yazmış. Diyor ki ne Kürt elifbayı sökmüş, ne Türk okur ne Arap, ne Çerkez'in ne Laz'ın var bakın elinde kitap. Hülasa milletin efradı bilgiden mahrum. Lakin şunu unutmamak lazım, zaman, zamanı ulum. Zamanı ulum ilim zamanı. Devir ilim devri. Fakat Kürt daha alfabeyi sökmemiş. Nitekim o alfabeyi bile sökemeyen bir takım insanlar bugün Doğu Anadolu üzerinde büyük oyunların oynanmasına vesile oldular. Türk'ün elinde kitap yok, Çerkez'in, Laz'ın elinde kitap yok. Bilgiden mahrum kaldığımız müddetçe bir takım dedikoduların, bir takım uydurma hadiselerin önünde adeta oyuncak oluruz ve Türkiye'yi büyük felaketlerin uçurumuna biz kendi elimize götürürüz. O bakımdan yapılacak tek iş bence devletin bu anlatılmaz ölçüler içerisindeki cehaleti ortadan kaldırmasıdır. Bu da ancak okumakla mümkün olur. Biliyor musunuz? Evlerimizin %95'i kitapsız ve kütüphanesizdir. Ben Kültür Bakanlığı'nda uzun yıllar çalıştığım için biliyorum. Evlerimizin %95'inde kitap ve kütüphane yoktur. Kitap ve kütüphane olan evlerde de o kitap ve kütüphanenin sahibi olan kimse öldükten sonra o kişinin, diyelim ki bir şair, diyelim ki bir roman yazarı, bir hikaye yazarı, o öldükten sonra eşi ve çocukları 40 gün, nedense o 40 gün beklerler. 40. gün İslam'da böyle 3 gün, 7 gün, 5 gün, 9 gün yoktur biliyorsunuz. Bütün günler mukaddestir. 40 gün geçtikten sonra bir mevlid okuturlar. Sonra o kişinin kitaplarını ya bir sahafa yok pahasına satarlar veya Kültür Bakanlığı'na telefon açarlar. Kitaplarımızı kütüphaneye bağışlamak istiyoruz. Lütfen bir araba gönderir misiniz diye. Bu büyük bir felaket. Her nesil kendisinden önceki neslin edebiyatını okuyamıyor. Her nesil kendisinden önceki neslin Türkçesine uzak kalıyor. Ondan sonra da biz birlikten ve beraberlikten bahsediyoruz. Mümkün değil. Türkiye çok büyük facialarla, çok büyük tehlikelerle karşı karşıya bulunuyor. Bu facialardan, bu tehlikelerden ancak aklımızı kullanarak yakamızı kurtarabiliriz. Yoksa Allah göstermesin yarın Çok daha büyük facialarla karşı karşıya kalabiliriz. Yani 1000 yıldan beri biz Müslümanız. Aleviler de bizim özbeöz kardeşlerimizdirler. Biz onlarla aynı millete mensubuz. Aynı dini inanç içerisindeyiz. Ama bilgisizlik yüzünden aramızda büyük farklılıklar meydana gelmiş. Bu 1000 yıllık süre içerisinde Alevi Bektaşi Federasyonu sadece 5 iftar yemeği hazırlamış. Sünni camiada bizim Diyanet İşleri Başkanlığımızın canibinde bu konuda hiçbir hareket yok. Halbuki bence 1000 iftar yemeği düzenlenmeliydi. Her sene Alevi Bektaşi Federasyonu'nun iftar yemeği olmalıydı. Diyanet Teşkilatı veya bir başka sünni teşekkül mukabelede bulunmalıydı. 1000 yıldan beri Müslüman olduğumuza göre ve 1000 yıldan beri aramızda böyle bir kopukluk bulunduğuna göre bir büyük sıkıntı içerisinde olduğumuz ayan beyan meydana çıkıyor. Hem çok sevindim hem de bu ilgisizlikten, bu bilgisizlikten anlatılmaz derecede bir büyük üzüntü duydum. Neden? Çünkü Türkiye çok zor günlerden geçiyor. Çok büyük tehlikelerle karşı karşıyayız. Türkiye bölünme tehlikesiyle karşı karşıya bulunuyor. Doğu ve Batı dünyası bizi bu topraklar üzerinde yaşatmak istemiyor. Bunlar vehim değil, ayan beyan meydanda. Doğu Anadolu şu veya bu şekilde neticeye bağlandıktan sonra Doğu ve Batı dünyası bu defa bizi Alevi-Sünni kavgasına götüreceklerdir. 2 kere 2'nin 4 ettiği kadar açık ve kesindir. Okumuş olduğum bütün kitaplar beni böyle düşünceye zorluyor. Şimdi böyle bir tehlikeyle karşı karşıya olduğumuz halde bu konuyu çok ciddi ölçüler içerisinde ele almamamız bizim çok büyük kayıplarla karşı karşıya kaldığımıza işaret. O bakımdan beşincisi değil, 105.si, 1005.si bence olmalıydı. Temenni ediyorum inşallah bundan sonraki Ramazanlarda Diyanet Teşkilatımızda veya başka kuruluşlarımızda bu Alevi Bektaşi Federasyonu'nun iftar yemeğine benzer iftar sofraları düzenler ve Türkiye'de Alevi camia ile Sünni camia birbirine kaynaşmaya başlar. Bunun sayılamayacak kadar faydası vardır. Bunların üzerinde durmadığımız takdirde sayılamayacak kadar da büyük tehlikelerle karşı karşıya olduğumuzu söyleyebilirim.